Ülkeyi yönetme sorumluluğunu üstlendiğimizde en düşük emekli aylığı altmış altı lira, yani kırk üç dolardı. Emeklilerimizin önemli bir kısmı asgari ücretin üçte biri civarında aylık almaktaydı. Bu dengesizliği giderecek pek çok düzenlemeyi hayata geçirdik. En düşük emekli aylığını geçtiğimiz hafta yapılan artışla on iki bin beş yüz liraya, yani üç yüz seksen dolara yükselttik. Yine geride bıraktığımız dönemde emeklilerimize tek seferlik beşer bin lira ödeme yaparak onlara destek olduk. Bunun yanı sıra emeklilerimize bayram ikramiyesi ödemesini biz başlattık. Son olarak kamu bankalarımızın öncülüğünde emeklilerimize ödenen promosyon tutarlarının yükseltilmesini temin ettik. Tüm bunlarla birlikte Çalışma Bakanlığımız Emekliler Yılı kapsamında bu sene emeklilerimize farklı alanlarda pek çok imkan sağlıyor. İnşallah çok daha fazlasını yapacağız. Depremin toplam yüz dört milyar doları bulan faturası azaldıkça, ekonomide uyguladığımız politikalar daha fazla sonuç verdikçe inşallah ortaya çıkan ilave kaynağı başta emeklilerimiz olmak üzere halkımızın emrine sunacağız. Emekli kardeşlerimizin şunu bilmesini arzu ediyorum. Gösterdiğimiz tüm bu çabalara rağmen Cumhurbaşkanınız olarak yaşadığınız sıkıntıların tamamen farkındayım. Serzenişlerinizi duyuyorum. Sorunlarınızı çözmek için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Bizim popülizmle işimiz yok. Bizim hayal tüccarlığıyla da işimiz yok. Biz meydanlarda söz verip sonra unutanlardan değiliz. Verdiği sözün her zaman dimdik arkasında duranlardan olduk. Bizden öncekilerin yaptığı yanlışları tekrarlamamakta kararlıyız. Amacımız ekonomimizi enflasyonu körükleyecek bir kısır döngüye sokmadan insanlarımızın refahını kalıcı olarak artırmaktır. El ele, gönül gönüle vererek bunu başaracağımıza yürekten inanıyorum.